AAU Enerji, arazi ve endüstriyel tip çatı GES projelerinde anahtar teslim işçilik hizmeti sunmaktadır. Bu kapsamda, mühendislik, montaj ve devreye alma süreçlerini üstlenir. AAU Enerji'nin arazi ve endüstriyel tip çatı GES projelerinde sunduğu işçilik hizmetleri, yüksek kalite standartlarına uygun olarak gerçekleştirilir. Mekanik konstrüksiyon, güneş panellerinin ve inverterlerin doğru açılarla ve sağlam bir şekilde monte edilmesi sağlanır. Montaj sırasında kullanılan bağlantı elemanları ve taşıyıcı sistemler, projeye uygun şekilde montajlanır. Panellerin ve inverterlerin elektriksel bağlantıları, güvenlik ve verimlilik kriterlerine uygun olarak yapılır. Kablo düzenlemeleri ve bağlantı noktaları, enerji kaybını minimize edecek şekilde uygulanır. Anahtar teslim işçilik hizmeti almak için AAU Enerji ile iletişime geçin.